Buyurun efendim.
Evet Üstad, bir e, önemli bir soru daha var. E, onu da ben hemen sormak istiyorum izninizle. Şimdi bu e, kısa çalışma ödeneğine müracaat ettik diyelim ki ama e, ona göre bordrolarımızı oluşturduk. Henüz daha izin gelip gelmediğini bilmediğimiz için.
Evet.
Ama daha sonra baktık ki bu bordroları yaptıktan sonra ve ödemeleri yaptıktan sonra bizim bu talebimizi e, kurum reddetti. Bu durumda ne yapması gerekiyor e, meslektaşlarım?
Evet. Evet. En çok kaygılar şu an e, onu yaşıyorlar işverenler ve bu işi yürüten arkadaşlarımız. Biz başvurduk ama olumsuz gelirse ne yapacağız? Şu an siz bu gerekçeden, zorlayıcı nedenden dolayı işçiye e, bahsettiğimiz üzere hukuki işverenlerin yükümlülüğü şu: İlk bir haftanın yarım ücretini ödemek. Ondan sonraki süreç nedir? Askı halidir. Bir, ne, bir başka anlatımla ücretsiz izin gibi yürür. Bu durumda işverenler işçiden e, onay almak zorunda değil. Yani ben eğer kovid on dokuz nedeniyle iş akdini e, zorunlu nedenlerden e, sayıyorum ve dolayısıyla yarım ücretini bir haftanı ödüyorum. Buyurun, sizin adınıza da kısa çalışmaya başvurdum. Evet, olumlu cevap gelirse kısa çalışmadan faydalanacak. Olmaz ise çok geç geldiğini düşünelim. Şimdi Sosyal Güvenlik Kurumu uygulamalarında şuna da yer verdi bu olaya özgü olarak. Ee, siz kodunuzu on sekiz koduyla bildirmenizi öneririm. Kısa çalışma ödeneğine başvurduğunuz ancak henüz onay gelip netleşmeyen durumu on sekiz koduyla başvurun. Daha sonra kabul görmemesi durumunda bunu yirmi bir ücretsiz izin e, haliyle devam ettirebilirsiniz. Bu gibi durumda Sosyal Güvenlik Kurumu'na bir dilekçeyle başvurmanız yeterli olacaktır. Burada e, buna özgü bir Sosyal Güvenlik Kurumu'nun uygulaması var. Sadece bu olaya özgü. Bir idari para cezası yapılacağı yönde de hiçbir şey yoktur. Sadece kendi bağlı bulundukları sosyal güvenlik merkezlerine bir dilekçeyle başvurmalarını yeterli görecektir. Onun için bu kaygıları taşımayın. Siz on sekiz koduyla çıkışınızı yapın ki büyük bir çoğunluğu muhtemeldir ki e, gelen sinyaller böyle yüzde bir gibi bir redle karşılaşıyor işletmeler. Yüzde doksan dokuz evet. Çünkü her şey ortada. İşletmeler kapatılmış, e, ticari hacimleri düşmüş, e, sağlık e, keza bir numara, herkes sağlığını korumanın peşinde. E, e, bugüne kadarki olan uygulamalarda göstermektedir ki e, gelen sonuçlar, İşkur'a geri dönüş e, anlamında söylüyorum, olumlu sonuçlar geliyor. Ola ki olumsuz gelse bile çaresiz değilsiniz. Bu yöntemle yürüyeceksiniz.